Arkadaşlar bakın burada bir kepçe var. Çalışıyor. Aa, kolay gelsin kepçe, ne yapıyorsun? Evet, Onur Miraç da burada. Aa, bakar mısınız? Burada kepçe çalışıyor. Burada da küçük iş makinelerimiz var. Aa, burada da trafik sıkışmış galiba. Çünkü bir yol çalışması var. Bakalım bakalım. Aa, merhaba traktör. Sana da merhaba. Aa, bir çekici. Sen ne yapıyorsun burada? Trafik çok sıkıştı. Bana yardım olabilir diye düşündüm. Buradayım. Küçük iş makineleri de burada oynuyor. Arkadaşlar ben çok sıkıldım ya. Bu yol çalışması bitmeyecek. Ben şuradan bir çıkmak istiyorum. Dit dit. Şöyle bir geri geri gideyim. Dit dit. Merhaba iş makineleri. Aa, bu ne ya? Aa, burada bir merdiven var. Bence ben buradan çıkabilirim. Aa, ne kadar güzel bir ev. Wow, burası da garaj galiba. Didit didit dit dit didit didit dit dit. Aa, içine bakmak istiyorum biraz. Bakalım arkadaşlar içinde ne varmış. Didit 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 didit. Bakacağım. Burası nasıl bir evmiş ya. Aa, düşüyorum. Aa, olamaz. Düştü. Al, bu ses de neydi? Aa, merdiven düşmüş. İmdat! İmdat! Aa, İş makinesi de çalışıyor. Arkadaşlar bir imdat sesi duyuyorum. Aa, ben de duydum. İmdat! İmdat! Ha, olamaz. Turuncu arabaymış bu. Turuncu araba nereye düşmüş gördünüz mü? Aa, onu hemen kurtarmamız lazım. Hemen kurtaralım. Hemen bunu ittiriyoruz. Zzzz. Merak etme. Turuncu araba, seni çıkartacağız. Oo. Arkadaşlar benim kasamdaki anahtarı al. Hadi kepçe indir. Aa, senin kasanda anahtarlar yok ki. Nasıl ya? Kasamdaydı. Olamaz. Çalışma yaparken düşürdük galiba. Oo, hadi arayalım. Arkadaşlar ne oluyor ya? Bu gürültü de ne? Bakar mısınız? Turuncu kamyon garajda kaldı. Anahtarlar da yok, çıkamıyor.
Ben de burada şeker yiyorum değil mi?
Yukarıdan düşmüş. Evet anneciğim. Hemen o zaman bulalım. Oo, bakalım nerede? Şuradan bir etrafa bakalım. Ben şu kuş yuvasına bakayım. Aa, merhaba tatlı pembe kuş. Senin yuvanda anahtarlar var mı? Çocuklar var mı? Hayır yok. Şuraya bakalım. Aa, iş makinesine soralım. Merhaba büyük iş makinesi. Bizim burada anahtarlarımız kayboldu buralarda bir yerde. Gördün mü?
Evet, şurada bir anahtar var. Bunlar olabilir mi? Ah, evet. Ama bir saniye, benim oraya kadar kepçem yetmiyor. Bana yardım eder misin iş makinesi? Tabii ki de. Wow, ne kadar güçlüsün. Bir daha yapar mısın? Wow, çok güçlü bu iş makinesi ya. O zaman senin boyun oraya yeter. Hadi indir bakalım anahtarları bizim için. Wow. Aa. Ah, birazcık daha zorlaman lazım. Az kaldı. Düşüyor. Aa, olamaz. Alabilecek miyiz çocuklar? Ah! Onları bana getirir misin kepçe? Aa, işte oldu. Teşekkür ederiz. Gel bakalım buraya, küçük kamyonu da aldık. Aa, anahtarlar burada. Zzzz, şunu kepçeme takayım. Getirdim. Hadi bakalım açalım. Geldik. Turuncu araba, merak etme. Çik, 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 çik. Açalım bakalım. Oh, şu öncelikle hangi kapıyı açmalıyız ki?
Bak ben karpuz şeker yiyorum bak.
Evet anneciğim. Aa, mavi kapıyı maviyle açalım. Aa, olmuyor ki. Acaba kırmızıyla mı açacağız? Sizce kilit... Bu da olmadı. Girmiyor ki. Acaba sarı mı çocuklar, ne dersiniz? Aa, evet oldu. Bakın, mavi anahtarla açamadık ama kilit rengimiz sarı, onunla açtık. Aa, turuncu araba. O ters döndüğü için buraya kadar gelemiyor. Acaba kepçe girse yardım edebilir mi? Hayır, dönemiyorum. Mesafem çok dar. Diğer kapı da açılmalı. Ona ulaşamıyorum. Onu kurtaramıyorum. Tamam. O zaman sarı kapıyı sarı anahtar... Oo, sarı anahtarla açamıyorduk. Kilit rengi kırmızı. O zaman kırmızı anahtarı kullanmalıyız. Hadi bakalım açalım. Gel bakalım. Ah! Çok sıkışmışsın burada. Olamaz. Sen nasıl düşmüşsün turuncu araba? Seni buradan da kurtaramayız. O zaman hadi gelin kırmızı kapıyı da açalım. Kapı kırmızı, kilit rengi mavi. O zaman mavi yuvarlak anahtarı kullanalım. Gel bakalım. Seni de şöyle açalım. Oo, işte oldu. Birazcık yardıma ihtiyacımız var. Büyük kepçe, sen gelip birazcık bize yardım edebilir misin? Siz çıkın bakalım şuradan. Turuncu araba. Vup. Siyah araba, sen de çık. Yolu açın bakalım. Sen de gel. Ben de geliyorum. Belki bana da yardım vardır.
Oo, buraya girebilir misin kepçe? Ah, nasıl yapsak ya? Küçük kamyonda girip itse mi? Kepçe buradan girebilir misin? Buradan da girmiyor değil mi? Hayır, yapamıyorum. Kepçem büyük geliyor buraya. Bakın hareket edemiyorum. O zaman ben bir geri geri çıkayım. Bir daha deneyeyim ama. Aa, bakar mısınız nasıl çalışıyor? Wow, çok güzel. Hayır, ben buraya çok büyüğüm. Buraya küçük kepçe. Dikkat et. Arkanda arabalar var. Turuncu araba. Sarı araba yolu aç. Kaza yapacaksın. Aa, nasıl dönüyor bakar mısınız? Teşekkür ederiz sarı kepçe. Aa, olmadı. Şimdi o zaman ben şuradan girebilirim. Cik, cik. Sanıyorum olacak. Birazcık daha yardıma ihtiyacım var. Kurtarıyorum onu. Ah, işte oldu. Şimdi buradan ne yapayım? Dozer gelsin. Gel bakalım dozer. Çik, çik, çik. Birazcık daha ittirmelisin kepçe. Bunu yapabilir misin? Sizin için deniyorum. Cik, cik. Ah, işte oldu. Hop. Geliyorum. Turuncu araba, iyi misin? Oh, iyiyim ama çok korktum. Sonunda kurtuldun. Ama öyle çok merak etmemelisin her şeyi. Oh, kepçe de çıksın bakalım buradan. Çik, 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 çik. Oldu.
Ben de bu çömelek şekerimi.
Evet, sen de çömelerek ya anneciğim. Arkadaşlar bugün çok yorucu bir gündü. Bakın kepçe de çok yoruldu. Kepçe artık evine gitsin mi? Yol çalışması bitti. Araba gidecek, çiçeğin yanına park edecekmiş. Artık gidip de park etsin bakalım. Aa, gidiyor, park ediyor. Aa, bakar mısınız? Kepçe gitti. Park etti işte. O zaman biz de artık yolumuz açıldı, gidelim. Traktör de gidiyor. Tır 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 tır. İş makinelerinden kimler var burada? Kamyon, dozer, kepçe. Ben de gitmek istiyorum artık, dinlenmek istiyorum. Arkadaşlar hadi biz de garajlarımıza girip uyuyalım. Çik, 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 çik. Çik, çik, çik.
Cik, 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 cik. Oh, çok yorucu bir gündü. İyi geceler arkadaşlar. Ben şöyle dönmeliyim. Yoksa kapanmayacak. Evet, kırmızı garaj kapısı kapandı. Şimdi sarı garaj kapanıyor. Şimdi de mavi garaj kapandı. Bütün arabalar uyudu. İşte, sizin anahtarlarınızı getiriyorum. Buraya taktım. Çik, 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 çik. Arkadaşlar hepinize iyi uykular. Anahtarları şuradan atayım mı size? Yoksa dışarıya çıkamazsınız. Attık. Ay düştü. Onu da şuraya koyalım. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın. Bakın kepçemiz çalışmaya devam ediyor. Görüşürüz. Ücretsiz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.